Benim adım Taraklı. Ben, doğanın, tarihin ve çok özel bir kültür mirasının buluştuğu bir medeniyet zenginliğiyim. İpek yolunun eşsiz duraklarından biri, tarihi Taraklı evleri ve konaklarıyla bir Osmanlı kentiyim. 1517 yılından günümüze ulaşan çok özel bir inanç mabedi, tarihi Yunus Paşa Camii'yim. Zamana meydan okuyan, 7 asırlık yaşayan miras, tarihi çınarın gölgesinde eşsiz bir medeniyet zenginliği ve kültür mirasıyım. Birbirinden özel bir mimariyle yapılan, her odada tarih kokan cumbalı ve ahşap konaklarım. Benim adım Taraklı. Doğal ve organik lezzetlerle hazırlanmış bir kahvaltı, damak çatlatan yemeklerin bulunduğu bir sofra, ateşte pişen doğal ve organik salça, dillere destan kuru fasulye ve karaciğer dostu enginar kentiyim. En özel alabalıkların yetiştirildiği alabalık tesisi ve dağların arasından gelen doğal bir zenginlik, Gürleyik suyu. Benim adım Taraklı. Hünerli ellerde üretilen ürünlerden oluşan el sanatları kentiyim. Ateş ile harmanlanan demir işçiliği, meşhur Taraklı bezi dokumacılığı, en özel ahşap işlerin yapıldığı tahta kaşıkların kentiyim. Muhteşem coğrafyası ve çam ormanlarıyla Karagöl yaylasıyım. Benim adım Taraklı. Tarihi dokunun kalbinde gündüzü yemyeşil, ay ışığının altında parıldayan bir kentim. Zamanın durduğu eşsiz güzellikler diyarıyım.